Sakız. Thomas Adams fotoğrafçılıkta aradığını bulamaması ile birlikte huzuru ticarette aradı. Kurumuş ağaç öz suyu ile lastik üretmeye çalışan Adams'ın ürettiği malzemeler sürekli çuvallıyordu. Kurumuş ağaç öz suyu elverişli bir malzeme değildi. Bu ham maddeden yaptıkları hiçbir işe yaramıyordu. Duruma sıkılan Adams yaptığı şeylerden arta kalan ham maddeyi ağzına attı. Ham maddenin tadı hoşuna gitmişti ve çiğnemeye devam etti. Bu maddeye aroma ilave etmeyi düşünmemişti bile. Dalgınlıkla yaptığı bir hareket Thomas Adams'a bir servet kazandırdı. Süper yapıştırıcı, Japon yapıştırıcısı. Japon yapıştırıcı aslında bilindiği gibi bir Japon buluşu değildir. Diğer ülkelerde süper yapıştırıcı veya çılgın yapıştırıcı olarak bilinir. Tüfek ve dürbünler için uygun şeffaf plastik bir madde üretmeye çalışan Harry Cover'ın üzerinde çalıştığı materyal syanokrilat yapış yapış bir malzemeydi ve Cover çalışmalarını çöpe attı. Yıllar sonra çöpe attığı şişe hala çöp kutusunun dibine yapışık duruyordu. Cover'ın jetonu düştüğünde yıllardan bin dokuz yüz elli sekizdi. Patates cipsi. George Crum, Kerry Moon Göl evinde bir şef. Bir gün müşterilerinden biri patates kızartmasını sürekli olarak kalın olduğunu söyleyerek defalarca geri gönderiyor. Artık sinir krizi geçirmek üzere olan George patatesleri olabilecek en ince şekilde keserek kızartıyor. Müşteriler patatesleri seviyor ve dahasını istiyorlar. Ped. Dünyada ilk kadın pedi Kimberly Clark'ın askerler için ürettiği tamponların hemşirelerce ped gibi kullanılmasıyla ortaya çıktı. Cırt cırt. Elektrik mühendisi olan George de Mestral, İsviçre dağlarında köpeğiyle gezerken dulavrat otunun yani pıtrak otunun köpeğinin tüylerine ve elbiselerine yapıştığını görür. Hemen evine giderek mikroskopla bu iş nasıl oluyor diye incelemelere başlar. Bitkinin üzerindeki çok sayıda milimetrik kancaları görünce kazara bulduğu icadını mükemmelleştirmek için naylon üzerinde deneme yapmaya karar verir ve günümüzde kullandığımız cırt cırtı icat eder. Mikrodalga fırın. İkinci Dünya Savaşı sırasında bilim adamı olan Percy Spencer, Raytheon şirketinde bir laboratuvarı ziyaret etti. Bir cihazın önünde dururken ilginç bir şey fark etti. Spencer'ın cihazın yanındaki cebinde bulunan şeker yumuşamıştı. Diğer cebindeki ise yumuşamamıştı. Bunu fark eden Spencer daha sonra mısır tanelerini denedi ve onların patladığını gördü. Böylece bin dokuz yüz kırk beş yılında mikrodalga fırın keşfedilmiş oldu.